Coin Akademi kanalına hoş geldiniz. BTC'de güzel senaryolar mevcut. Şimdi birazdan onları anlatacağım zaten arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelenler %80 oranında kanala abone değiller. Abone ol butonuna tıklayarak güncel videolardan haberdar kalabilirsiniz arkadaşlar. En başta bunu söyledim. Bir de Discord sunucumuzda üyelerimize özel bir alsat vurkaç sinyal sohbeti oluşturduk. Discord sunucumuz için ve katıl butonu için aşağıdaki linkleri kullanabilirsiniz. Şimdi 33.000 seviyesinden destek aldığımızı biz bu dün akşam sularında videoda söyledik zaten. 33.000 seviyesinden destek aldığımızı ve yukarı yönlü 35.000'e potansiyel yürüyüş gelmesi gerekiyordu. Burada gördüğünüz trendin üstüne kendimizi tekrardan taşımaya başardık. Retest'le birlikte trend üstünde hareket etmemiz bizler için güzel bir sinyal. Çünkü genellikle arkadaşlar trend aksine, yani düşüş trendideyseniz long pozisyon, yükseliş trendideyseniz short pozisyon genellikle açılmaz. Bunun vadesi var, yani 4 saatlikte, bir günlükte, bir haftalıkta, aylıkta trend lehine açılır genellikle. Trendle aynı yönlü açılır işlemler. Şimdi 35.000 seviyesinin asıl kritik noktalar şu anda hani kaçırdık treni gibi düşünen insanlar da var. Fakat şimdi sinyallerden bahsedelim. Arkadaşlar Tondemark burada verdiği düşüş sinyalinde yapacağını yaptı zaten, aşağı kadar geriledi. Bu Tondemark artık gözden çıkmış durumda. Burada MACD sinyali geliyor arkadaşlar. Henüz sinyal vermedi fakat 35.000 seviyesi kırılımında gelecek bu sinyal. Bu da demek oluyor ki 35.000 seviyesine yürüyüş şu anda geliyor. Bu seviye bir direnç görevi görecek. Bunun yukarı yönlü kırılımı geldiği an MACD'den de aldığı sinyalle birlikte 36 yürüyüşü ve üstüne kırma potansiyeli çok yüksek. Bir de altcoin'lerde olaylar daha güzel. Altcoin'ler daha karıştı. Neden? Çünkü dünkü videolarda yine bahsetmiştim onu. Bir haftadır bağırdığımız bir şey vardı. Dominans seviyesi destekleri kıra kıra aşağı yönlü sert bir şekilde çekiliyordu. Arkadaşlar biz burada formasyon kırılımını gördükten sonra 46.75 seviyesinde aşağı yönlü hareketi 45 seviyelerine, hatta daha bir hedef koymuştuk daha aşağıya 44.32'ye kadar ilerleme göreceğiz. Yani düşüş göreceğiz diye söylemiştim sizlere. Buradaki düşüş tabii ki böyle aşağı yönlü bir hareket altcoin'lere çok olumlu yansıyor. Bitcoin yatayda olsa bile altcoin'lerde değer artışı oluyor. Bitcoin kafasını kaldırdığı zaman altcoin'lerde uçuyor. Bunları görebilirsiniz. Ethereum'da gelen kırılımla birlikte çok güzel bir şekilde yukarı yönlü tekrardan hareket ediyoruz. Şimdi Ethereum'da bir de güncelleme falan var. Ethereum'la ilgili olumlu haberler var. Bunları da göz önünde bulundurursak şu anda altcoin'lerde güzel bir minik ufak bir rally gelme potansiyeli çok yüksek. Aynı şekilde Ethereum'da sinyal vermek üzere MACD'si, yani 2375 kırılımı yukarı yönlü gelme dahilinde sinyalle birlikte 2478 denenecektir. Bu da bilginizde olsun. Altcoin'lerde bayağı güzel ortalık. Solana bir tık geri düştü, yani trendin aşağısına kırdı. Şimdi Solana'da birazcık yatayda beklemedeyiz. Adaya baktığımız zaman trend dahilinde tekrardan yukarı yönlü hareket ediyor. Bu altcoin'leri daha ayrıntılı bir şekilde Katıl butonu üyelerimize analiz ediyoruz arkadaşlar. Bir sürü altcoin'i burada herkesin istediği altcoin'i maalesef analiz edemiyorum. Genellikle popüler coin'lere bakıyoruz genelde. Onun için kullanabilirsiniz katıl butonunu. Doge'a baktığımız zaman Doge'da buradaki kırmızı 3 şeritte dikdörtgenin içerisinden biz kolay kolay çıkamayacağımızı zaten biliyoruz. Aşağı yönlü kırılırsa çok yani sıkıntıydı. Aşağı yönlü kırılmadı, destek aldı. Hala daha bu seviye kırılana kadar, yani 0.24 yukarı yönlü kırılıp kafasını çıkarana kadar bir olay yok. Buradan aşağıdan bir sinyal geliyor, yani 0.24 denenecek bugünlerde. Bunu da göz önünde bulundurun. Cake inanılmaz sert kendini yukarı attı. Buradaki trendde hareket ediyor. Trendde hareket etmesiyle birlikte MACD'den sinyali bir tık biz bu sinyali kaçırdık. Gece sularında geldi bu sinyal. Dün gece sularında. Bunu paylaşamadık. Paylaşmak isterdim çok. 14 seviyesinin yukarı yönlü kırılımı direkt 15'i yukarı kırdı. Buradan böyle sert bir yükselişten tabii ki hafif bir geri çekilme gelecektir arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Trendde yürümenin mantığı en sağlıklı senaryo bu. Yani birden yukarı atması değil. Yukarı sonra hafif geri çekilmesi, yukarı geri çekilmesi, yukarı geri çekilmesi. Yani şuradan bakacak olursanız 22 seviyesinden, yani 22 Haziran'dan bu yana kadar %41'lik bir yükseliş. Hadi aşağı kadar düştüğünde korkup sattıysanız bile %20 kar. Birazcık sabır ve birazcık teknik analize senkron bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi Bitcoin'e tekrar dönecek olursak, Bitcoin'de şimdi kapatalım şunu. Ayrıntıları konuşalım. Tamam, bu kısa vadede böyle böyle bir sinyaller mevcut. Hani kısa vadede bir 36 geliyor. Peki sonra ne oluyor? Şimdi biz yatay bantta seyrediyoruz arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Yatay bantta olmanın kritik noktaları var. Bunlardan bir tanesi üst bant, bir tanesi alt bant, bir tanesi de orta bant. Orta bant 36.254'e denk geliyor. Bizim için kritik noktalardan bir tanesi bu. Eğer 36.254'ü buralarda görüldüğü gibi yukarı yönlü kırmaya başarırsak yukarı kadar daha da hızlı, ivmeli bir şekilde, yani momentum olarak yukarı yönlü hareket etme eğilimindeyiz. Şu anda alt bantta hareket ediyoruz. Evet. Yatay bir seyir aldık Bitcoin'de. Fakat şunu da unutmayın arkadaşlar. Hani Bitcoin öldü düşüyor. Her videonun altına 1000 dolar düşse Bitcoin ölüyorsunuz. Yani ben bunu da anlayabilmiş değilim. Tamam, sizin de anlamaya çalışıyorum. Hani tamam kaybediyorsunuz falan. Ama hani trende baktığınız zaman 26 Haziran'dan beri yükselişteyiz arkadaşlar. Bu kaçınılmaz bir olay. Yani 26 Haziran'dan beri biz yükseliş trendinde hareket ediyoruz şu anda Bitcoin'de. Lütfen bunları da gözden çıkarmayın. Dediğim gibi sinyaller mevcut. Bu sinyal MACD'deki sinyalle birlikte 36.254'ün üstüne hop diye gelmeyebilir. Yani önce bir 35.000'in kırılması lazım yukarı yönlü. 36.000 asıl benim kritik nokta, beklediğim noktalardan biri. 36.254 yukarı yönlü kırıldığında kafamızı bir tık kaldırıp şuralardaki senaryolar gerçekleşebilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Bir tık daha birkaç gün içerisinde, belki bir hafta içerisinde gerçekleşecek bir olay bu. Genelden dışarıdan baktığımız zaman günlük periyotta trend hiç kırılmadı bile arkadaşlar. Tam 4 saatlikte hafif bir trend kırıldı, retest de geri döndü. Fakat günlük periyot bizler için daha önemli. Günlük periyotta trend kırılımını görmüyoruz arkadaşlar. Şunları hemen sileyim.
Günlük periyotta direkt trende çarptı ve yukarı yönlü tekrardan döndü. 35.000 ilk önümüzdeki hedef, 35.000 üstünde mum kapatması. Buradaki MACD'den gelen, yani 4 saatlikte MACD'den gelen sinyalle birlikte burada Tondemark'ımızda da güçlü bir sert bir mumla kırmızı 9 sinyali de mevcut. Bunu da göz önünde bulundurun. Geçenki kırmızı sinyalde bir süre yatayda seyrettikten sonra 41.000 dolara kadar, 34.000'den 41.000 dolara kadar bir yükseliş geldi. Benzer yüzdelerde burada görmüş olduğunuz dipten, yani dipte laf olsun diye dip diyorum. Hani 31.000 dip olduğunu kimse şu anda iddia edemez. Yatay seviyede seyrediyoruz. Yani 31.000 aşağı yönlü kırıldığı anda sert düşüşler görürüz. Fakat şimdilik tutuyorlar yukarıda, sıkıntı yok. 36.254'ün yukarı yönlü kırılımında güzel haberler gelecektir, güzel şeyler olacaktır. Dediğim gibi bu söylediklerime dikkatli bir şekilde kendi kafanızda inceleyin. Sadece benim sözümle, sadece benim ya da herhangi birinin sözleriyle hareket etmeyin. Kendiniz de bu işi bir an önce öğrenmeye çalışın. Çünkü bu tren yavaş yavaş kalkıyor. Finansal okuryazarlık dediğimiz olay herkesin hayatta edinmesi gereken bir şey. Yani şöyle düşünün. Siz çalışıyorsunuz deli gibi para kazanmak için ve parayı da kendiniz için çalıştırmayı öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi total market cap'e baktığımız zaman burada dünkü söylediğim hala geçerli. Totalde trend altına atmadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde burada da geçerli. 26 Haziran'dan beri yukarı yönlü hareket ediyoruz. 1.42 kritik seviyesi şu anda sert bir mumla yukarı yönlü hareket ediyor. Deli gibi para girişi var. 1.46'daki direnç asıl önemli nokta. O direncin kırılması bizlere güzel bir sinyal verecektir. Burada gördüğünüz zaman ilk gözünüze çarpan, bunu Bitcoin üzerinden de anlatabiliriz. Benzer senaryo. Şimdi Bitcoin'de baktığınız zaman arkadaşlar burada 33.000 aşağı yönlü kırılımı gelseydi ve 31.000'e çarpsaydık tehlikeli olacaktı. Neden? Çünkü ikili tepe formasyonu oluşturacaktı. Fakat şu anda bir ikili tepe formasyonu mevcut değil. Şuraya bakarak omuz baş omuz formasyonu var hocam. Yani düşüş yönünde sinyal diye de düşünebilirsiniz. Fakat omuz baş omuz formasyonu böyle olmuyor arkadaşlar. Yani bir yukarı yönlü şöyle trend çekeriz. Bu trendin üstünde hareket eder. Bir tane daha şuradaki şu düşüşün gelmemesi gerekiyordu. Eğer omuz baş omuz formasyonu olacaktı. Şurada kesmesi gerekiyordu. Şimdi ikili tepe formasyonundan kıl payı paçayı kurtardık gibi. Bu arada sert, hala video çekmeye başladığımdan beri 300 dolar yukarı attı. Sert hareket ediyor yukarı yönlü. MACD'deki sinyal 35'in kırılımıyla gelir. Dikkatli olmak, bunu da gözden kaçırmamak gerekiyor. İkili tepe formasyonundan götümüzü kurtardık gibi düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdilik durumlar böyle.
Dominans seviyesinde kritik noktayı söyleyeyim. Öyle devam edelim. 45 burada aşağı yönlü kırıldığı takdirde 44'e kadar bir yürüyüş gelecek. Bunun kırılacağını düşünüyorum ben. Herhangi bir yükseliş yönünde bir sinyal yok. Yani buradaki Tondemark sinyalleri sizi yanıltmasın. Bitcoin hani şeyde dominans seviyesi insanların hani altcoin'den parayı çekip çekmemesi, Bitcoin'e yatırıp yatırmaması bir sürü değişkene bağlı olduğu için Tondemark sinyalleri kolay kolay çalışmıyor. Dominans grafiğinde söylüyorum bunu. Hani bakın burada düşüş sinyali veriyor fakat tepeye vuruyor. Burada tekrar düşüş vuruyor. Yatayda seyrediyor. Tam burada tutmuş, sıkıntı yok. Burada da sürekli sürekli sinyal yakıyor. Şu anda piyasa aslında bana soracak olursanız bir tık daha olumluya dönmüş durumda. En kritik seviyelerimizden bir tanesi 36.000 arkadaşlar. Dediğim gibi altcoin'lerde Bitcoin yatayda gitse bile bir minik ufak bir rally görülme potansiyeli çok yüksek. Bu söylediklerimi de aklınızdan çıkarmayın. Hızlı bir şekilde sabah yetiştirmeye çalıştım bu videoyu arkadaşlar. Beğenilerinizi, desteklerinizi de eksik etmeyin. Hala abone olmadıysanız da abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Akşamki videoda daha da farklı şeyler, daha da ayrıntılı, daha da farklı senaryolar konuşabiliriz. İnşallah akşama kadar 35.000 kırılmış olur. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.